Düğünler yapılıyor. Aa, bir bakıyoruz ki bir ay iki ay sonra ayrılmışlar.
Çünkü evlilik öncesi danışmanlık almadılar. Evlilik öncesi eğitim almadılar. Evlilik ehliyetleri yok. Kendiyle barışmayan kişi nasıl flört edebilsin, sevgili olabilsin, sözlü olabilsin?
Başkasıyla barışsın. Çok haklısınız.
Kendiyle kavgalı kişi sürekli bir partner bulayım, evi de bir e, dans pisti yerine e, boks pistine çevirip birbirlerine laf indiriyorlar, yumruk atıyorlar. Bu şiddetli oluyor biliyorsunuz. Her türlüsü olabilir.
Evet.
Psikolojik şiddet, ekonomik şiddet, duygusal şiddet, ekonomik şiddet.
Değil mi?
Yani o yüzden her türlü şiddete hayır.
Yani hepsi birbirinden yıpratıcı.
E, kesinlikle.
Fiziksel şiddeti zaten hiç konuşmuyoruz bile. Ama bir kadına uyguladığınız ekonomik şiddet de çok e, yıpratıcı.
Kesinlikle hiç tasvip edilemez. Kesinlikle. Psikolojik şiddet de
Psikolojik şiddet de öyle. Psikolojik şiddete birkaç örnek verir misiniz? Mesela erkek bir kadına nasıl psikolojik şiddet uyguluyor?
şimdi biraz kötüyü tasvir gibi oluyor ama mesela
Hayır, bilelim diye. Hani çünkü bazen e, bazı kadınlar uğradığı psikolojik şiddetin farkında değil.
mesela e, karı, kadını çantada keklik bile görmek psikolojik şiddettir.
Şiddettir değil mi?
Hiç ilgilenmemek, onun özel günlerini unutmak, e, sadece işe gidip para kazanıp getirip ondan sonra hiçbir işe karışmamak, e, ailesine kötü davranmak, onun fiziksel, duygusal ve ruhsal yönlerini takdir etmemek, övmemek, bunlar da bir psikolojik şiddettir.
Hı hı.
Sonra gaslighting gibi böyle kırk bir tane manipülasyon var. Bir yayında onu alalım. Yani e, sadece kadınlar e, için değil, erkeklerimiz de bu tür narsistik davranışlar olsun, manipülatif davranışlara karşı defans ve koruma sistemleri geliştirelim ki hem kadın var olsun hem erkek.
Evet.
Böylelikle entegre olsunlar, kenetlensinler. Ne diyoruz? Yuvalar yıkılmasın, aileler dağılmasın.
Ay ne güzel söylediniz. İnşallah yuvalar yıkılmasın, aileler dağılmasın. Evlilik çok güzel bir kurum.
İlişkiler bitmesin mümkün olduğunda.
Bitmesin, bitmesin. Biz hep diyoruz ya nerede hata yaptığımızı gerçekten bu yaptığımız yayınlarda ben kendi adıma söyleyeyim. Ben biliyorum mesela hatalarımı. Hatanı bilmek de bir erdem.
Kesinlikle.
Çünkü bir dahaki adımında ona göre davranıyorsun. Sevgili Nur Hanımcığım, karım her ay benden hediye istiyor ve ucuz hediyeler de kabul etmiyor. Ben de her ay maaşımın yarısıyla, yanlış duymadınız. Bu da bir bence psikolojik şiddet kocasına uyguladığı değil mi?
Tabii ki ekonomik şiddet.
Maaşının yarısıyla ona hediye alıyormuş. Şimdi soruyor tabii ki, uzmanınıza sormak istiyorum ve uzmanınızı çok sevdim diyor. Ekrem Çulfa.
<laughs> Ne mutlu.
Size soruyorlar hocam. Karımın amacı ne olabilir?
Yani bu yuvayı hediye e, müzesi oluşturmak için galiba bu evliliği teşkil etmiş. Başka şekilde de kendine e, hediye aldırabilir, alabilirdi. Yani evliliği bu bir suistimaldir. E, aşka bir ihanettir. Bunu hiçbir e, kadın erkeğinden, erkek karısından beklemesin lütfen.
Niye hediye bekleyemez miyiz sevgilimizden, eşimizden?
Çünkü hediye bekleyebiliriz.
Heh.
Tabii ki bekleyeceğiz kesinlikle.
Ama böyle şey değil galiba.
Yani özel günlerde, bakın burada net söyleyeyim, özel günlerde sürekli eşinin eşine hediye almayan, kutlamayan, ihmal et, ihmal eden ve bizde böyle bir adet vesaire yok diyen e, boşanmaya doğru gider. Aman dikkat. O, yalnız bunda da bir denge lazım. İnsaf yani. Yani bir erkek çalışacak, tüm varlığının, tüm gelirinin yarısını hediye verecek. O zaman paylaşıma ne zaman zaman kalacak, birikime ne zaman kalacak, çocukları ne zaman eğiteceğiz, topluma nasıl yararlı olacağız?
Düşünsenize kiradaysa, e, kiradaysa, çocukları da varsa, onların okul masrafları, kira borcu, elektrik, su, su falan derken maaşının yarısı da oraya gidiyordur herhalde.
E şimdi böyle bir durumdaki kişi mecburen e, şans oyunlarına ya da sanal e, bağımlılık, kumar bağımlılığı geliştirebilir. Aman dikkat yani. Çünkü yetersiz hisseder kendisini.
Hocam çok önemli bir şey söylediniz. Erkeği bu şekilde psikolojik şiddetle, e, ekonomik şiddetle e, zorlamak, yormak onu bağımlılıklara iter.
Ekonomik şiddetle ve e, kendi kuyusunu kazıyor. Belli bir süre sonra hiç hediye alamayacak. Çünkü kapıya icra gelecek. E, ondan sonra e, evlilik çatır.